Merhabalar herkese. Ankara Medipol TTO, Ankara Medipol Üniversitesi TTO'dan Damla Deveci ben. Proje destekleri uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün TÜBİTAK'ın Ulusal Proje Destekleri sunumunu gerçekleştireceğiz. Öğrenciler için olanı. Sunum başlıklarında ise TTO tanıtımı ve BİDEP yer alacak. Ankara Medipol Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi hizmetlerinde ise birinci olarak proje destekleri birimi projeler konusunda destek sağlamaktadır. Açık program, açık çağrı bilgilendirmesi yapmaktadır. Proje geliştirme ve ön değerlendirme desteği sunmaktadır. Örneğin bir öğrenci proje fikriyle geldiğinde şu programa başvurabilirsiniz ve bu projenizi geliştirdiğinizde başvurudan önce bize teknik inceleme için, ön inceleme için başvurunuzun taslağını gönderebilirsiniz ve bu konuda size destek olabiliriz diyoruz. Üniversite Sanayi İşbirliği Birimi altında Üniversite Sanayi İşbirliği olarak akademisyenlerin tanıtım videoları çekiliyor. Sanayiye yönelik TÜBİTAK projelerinde bir akademisyenin akademik danışman olarak yer alması için uygun akademisyen ve firmalar eşleştiriliyor. Girişimcilik ve şirketleşme biriminde ise girişimcilikte şirketleşme veya öğrencilerin, çok özür dilerim, öğretim üyelerinin yaptıkları araştırmaların ticarileşebilmesi için şirket kurulumu, şirkete ortaklık veya üniversite tarafından teşvik edilmesi konularında destek sağlanıyor. Fikri mülkiyet hakları ve lisanslama biriminde ise bu konuya ilişkin patent, faydalı model, tasarım, tescil başvuruları ve ticarileştirme süreçleri hakkında başvurular yapılıyor. Patente, faydalı modele dair bir konu olabilecek bir fikriniz varsa da patent uzmanımızla görüşmenizi öneriyoruz. Ankara Medipol Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi 2021 yılı Ağustos ayı itibariyle kurulmuştur ve bünyesinde ilk olarak proje destekleri birimini kurmuştur. Peki proje destekleri birimi ne yapar? Proje destekleri birimi akademisyen ve öğrencilerin geliştireceği projelerin doğru bir şekilde doğru fonlarla desteklenmesini amaçlar. Yani bir öğrenci, bir akademisyen bu ulusal uluslararası destek programlarından faydalanmak istediğinde proje destekleri birimi proje çağrılarını duyurur, destek imkanlarını tanıtır, bilgilendirme faaliyetlerini gerçekleştirir. Başvuru aşamasında formların az önce bahsettiğimiz ön inceleme dediğimiz teknik kontrollerini yapar ve proje kabul edildikten sonra uygulama aşamasında ve raporlama aşamasında gerekli teknik desteği sağlar.
Ben proje destekleri uzmanı olarak Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği, Eczacılık, Mühendislik'te akademisyen ve öğrencilerimize katkı sunuyorum. Eslem Kaynar ise proje destekleri uzmanı olarak Sağlık Bilimleri, Güzel Sanatlar, Hukuk, İktisadi, İdari, İletişim fakültelerine, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'na, Yabancı Diller Meslek Yüksekokulu'na destek oluyor proje destekleri kapsamında. Bir projeye başvurmak istediğinizde bu örneğin bir TÜBİTAK projesi. Bu projeler nasıl, yani bu destekleri nereden ulaşabiliriz derseniz tubitak.gov.tr adresine girdikten sonra desteklere tıklamanız gerekmekte ve burada 5 tane başlık açılıyor. Bunlar akademi, sanayi, kamu, bilimsel etkinlik ve bilim toplum olmak üzere 5 tane ve 53 adet çağrı var. Tabii ki bunların kriterleri var. Tabii ki başvuruya ilişkin koşullar var. Bunları sağladığınızda başvurunuz yeterli ve geçerli oluyor. Ama bu kapsamda 53 tane başvurusu mevcut. Peki herhangi birine tıkladığımızda nasıl bir sayfa açılır önümüze? Ulusal destek programlarında örneğin akademik ulusal destek programları dedik, tıkladık önceki sayfadaki gibi. Burada karşımıza programların isimleri açılıyor. Bunlardan bazıları sürekli açık, bazıları çağrılı bir şekilde açılıyor. Bazıları ise bir dönem dönem açılanlar, yılda 2 kere açılması kesin olanlar mevcut. Bunlara tıkladığımızda da bu 1000, 1001 yazanların üzerine sağdaki gibi kimlerin başvurabileceği, başvuru formlarının neler olduğu, başvuru tarihlerinin neler olduğu gibi bilgiler çıkıyor. Ve oradan bütün bilgilere erişebilirsiniz. Yine uygulama ve yönergeler var. Projeniz kabul edildikten sonra mali yönergeler var. Uygulanırken destek alınması için dikkat edilecek bazı kurallar var. Spesifik olarak bir çağrı, bir program incelemeniz gerektiğinde ise ya da tek tek TÜBİTAK'ın sayfasından bakmak yerine başvuru sihirbazı adı verilen bir sayfa var. Buradan bakabilirsiniz. Proje sahibi bilgilerine göre doldurarak örneğin şurada soldaki gibi destek türü, ilgili TÜBİTAK birimi, kapsam gibi butonlara tıklayarak bir seçme yöntemi yapabilirsiniz ve sonrasında sağdaki gibi tüm çağrıları, size başvurabileceğiniz tüm çağrıları döküyor. Yine TÜBİTAK'ın bir video portalı var. Burada TÜBİTAK bünyesindeki birimlerin süreçlerinin ve başarılı proje örneklerinin yer aldığı videolar, animasyonlar var. Buradan da erişebilirsiniz bu başlıklar altında videolara. Peki proje desteklerine gelecek olursak proje desteklerini iki kategoride değerlendiriyoruz. Bunlardan birincisi ulusal proje destekleri, ikincisi ise uluslararası proje destekleri. Bu şekilde diyebiliriz. Ulusal proje destekleri yine kendi içinde TÜBİTAK ve TÜSEB olarak başvuru yapılması muhtemel, değerlendirebiliriz. TÜSEB biraz daha sağlıkla ilgili projeleri destekleyen bir yapı. TÜBİTAK'ta ise ARDEP, BİDEP, TEYDEP başkanlıkları var. Bu başkanlıkların altında ise programlar, çağrılar var. Birazdan BİDEP'ten bahsedeceğiz. Bir diğer kısım ise uluslararası proje destekleri. Burada Ulusal Ajans, Avrupa Birliği, TÜBİTAK destekleri var. Ve bu TÜBİTAK destekleri altında ERANET, İkili İşbirliği, COST gibi, Ulusal Ajans'ın altında Erasmus Plus gibi, Horizon gibi Avrupa Birliği'nin altında da destekler mevcut. BİDEP, TÜBİTAK'ın bir başkanlığı. BİDEP nedir? Bilim İnsanı Destek Programları Başkanlığı'dır açık ismi. Burada amaç nedir? Bu başkanlığın sunduğu, yardımcı olduğu, destek olduğu kısım ülkenin ihtiyaç duyduğu araştırmacıların yetiştirilmesine katkı sağlar, destek olur ve bunlar için lisans, yüksek lisans, doktora, doktora sonrası araştırma bursları konusunda destek sağlar. Ulusal ve uluslararası araştırmacı hareketliliğini, tersine beyin göçünü teşvik etmek için bilim insanı desteği sağlamaktadır. Yine bilimsel eğitim etkinlikleri ve çalışmalarını yaygınlaştırmak için bilimsel etkinlik düzenleme ve hatta bu etkinliklere katılım destekleri vermektedir. Burada kategorize edilmiş şekilde görebilirsiniz. Ortaokul, lise için, lisans için, lisansüstü ve doktora için. Örneğin lisans için 2205 lisans burs programını inceleyelim. Lisans burs programına kimler başvurabilir? Sayısalda ve TYT puan türünde ilk 25.000'e giren lisans öğrencileri veya bilim olimpiyatları ile proje yarışmalarında derece alan öğrenciler başvurabilir. Tabii ki bu destek üst limitleri de ilk 25.000'e giren ve olimpiyattaki derecelere göre değişmektedir. Onları da burada 3. Kasım'da görebilirsiniz. 2180 TL ve 6495 TL ile 2245 ve 24.465 TL arasında bir destek üst limiti var. Tabii ki başvuran koşullarına göre ve sonuçlarına göre. Bölümün öğrenim yılı ise destek süresi ise bölümün öğrenim yılı boyunca 12 aydır bu programda. %100 destek oranı vardır ve yılda 2 kez açılmaktadır. Az önce bahsettiğimiz sürekli açık, çağrılı ve bu şekilde yılda 2 kez, yılda 3 kez açılan çağrılar. Bir diğeri BİDEP altındaki programlardan bir diğeri ise 22-42 Üniversite Öğrencileri Araştırma Proje Yarışmaları. Bu bir yarışma. Yarışmanın ise kategorileri var. Bunlar 9 tane kategori. Bunlardan biri üzerinden bir başvuru yapılabilir. Ve Türkiye'de, Kıbrıs'ta öğrenim gören ön lisans ve lisans öğrencileri bireysel olarak ya da en fazla 3 öğrenciyle oluşacak takımlar halinde başvuru yapabilirler. Buradaki destek üst limiti dediğimiz şey ödül olarak nitelendiriliyor ve proje başına 20 bin ila 40 bin arasında bir ödül desteği var. Proje başına verilecek ödül miktarı da bu formda adı geçen öğrenciler arasında dağılım olacak şekilde eşit bir şekilde dağıtılıyor. Ve zorunlu olmamakla birlikte en fazla bir başvuruda en fazla bir danışman olabilir ve bu danışmanlar yine dediğimiz gibi zorunlu değil ama olması durumunda 6.000 ile 9.000 lira arasında bir ödül alıyor.
Bir öğrenci birden fazla başvuruda bulunamıyor veya bireysel ve takım halinde bulunabilirler. 2247C Stajyer Araştırmacı Burs Programı, buna TÜBİTAK nezdinde STAR denmektedir. STAR programına kimler başvurabilir? Herhangi bir kurum kuruluşta tam zamanlı veya kısmi olarak çalışmayan, Türkiye'de lisansa kayıtlı, lisans öğrenimine kayıtlı bir programda yer alan öğrenci veya yerleştiği puan türünde Türkiye'de ilk 200 binine giren öğrenciler başvurabilir. Destek süresi 6 aydır ve bu destek üst limitleri de 3 kategoride değerlendirilir. Star Lisans, Genç Star ve Star Öğretmen. Star Lisans ve Genç Star aylık burslar almaktadır ama Star Öğretmen katılım ödülü olarak değerlendirilen tek seferlik 3000 liralık ödülü almaktadır. Burada kabul oranı oldukça yüksek. 2021 yılı verilerine bakacak olursak 1512 lisans öğrencisi 973 farklı projede desteklenmiş, kabul edilmiş, burs almışlar. Bu yüzden de destek oranı, kabul oranı yüksek. Örneğin siz bu Star Lisans veya Genç Star olarak burs alacağınız zaman, kabul edildiği zaman, örneğin Şubat ayını takip eden ilk 10 gün içerisinde bu bursu banka hesaplarınıza ödenecek şekilde planlanır ve başvuru dönemi de 15 Şubat 2023'e kadar devam etmektedir. 2209A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programı. Burada ön lisans veya lisans öğrencilerinin akademik bir danışman yardımıyla bir proje yazma kültürü kazanması hedefleniyor. Açık öğretim ve hazırlık sınıfı öğrencileri başvuru yapamıyorlar. Fakat dediğim gibi ön lisans ve lisans öğrenimi gören öğrenciler başvuru yapabilir. En fazla 12 ay destek alabilirler projeleri için ve 6.000 liraya kadar destek alabilirler. Yine yüksek bir kabul oranı mevcut. Çünkü 2021 yılı ikinci çağrılarının verilerine baktığımızda toplamda neredeyse 7.000 başvurudan 4.000 tanesi kabul edilmiş. Bu da oldukça yüksek bir başvuru oranı. 2209B Üniversite Öğrencileri Sanayiye Yönelik Araştırma Projeleri Desteği Programı. 2209A gibi ön lisans ve lisans öğrenimi gören öğrenciler başvurabilirler. Fakat akademik danışmanın yanına bir de sanayi danışmanı rehberliğinde başvuru yapabilirler. Açık öğretim ve hazırlık sınıfı öğrencileri başvuru yapamaz. En fazla 12 ay bir başvuru desteği alabilirler ve destek üst limiti 7500 TL'dir. Aynı dönem içinde 2209A'da da geçerli olan bir akademik danışman en fazla 5 projede görev alabilir. Bundan fazla olması durumunda projeler otomatik olarak ön incelemede elenir. Ve 2021 yılı itibariyle de konferansa katılım, yayın ve patent gibi masraflar buralardan, yani bu iki projeden de karşılanamamaktadır.
Ankara Medipol Üniversitesi olarak 2209A başvuruları ve kabul durumları aşağıda yer almaktadır. 2021 yılı birinci dönem başvurularında 6 başvurudan 6'sı da kabul edilmiştir. 2021 yılı ikinci dönem başvurularında ise 8 başvurudan 7 tanesi kabul edilmiştir. Fakat 2022 yılı birinci dönem başvurularının sonuçlarının 20 Mart'ta açıklanması öngörülmektedir TÜBİTAK tarafından. O yüzden bunların kabul durumları henüz belli değil. Fakat burada da 8 başvurumuz var. Eğer sizler de ön lisans veya lisans öğrenimi gören öğrenciler de bu programa başvuru yapmak isterseniz proje destekleri birimiyle bizlerle görüşerek proje fikrinizde 2209A veya B'ye uygun mu, bu gibi konuların değerlendirilmesi için bizlerle görüşerek bir başvuru yapabilirsiniz ve bu listede sizlerin de adı yazabilir. Bu projelere, bu başvurulara açık programlara erişebilmek için aşağıdaki linklerden tıklayarak merak ettiklerinize ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız Instagram, Twitter, LinkedIn ve YouTube olmak üzere 4 adet. Ankara Medipol TTO olarak bizi buradan takip ederseniz mutluluk duyarız. Teknoloji Transfer Ofisi ekibimiz ise Mert Çeliksoy, TTO direktörümüz. Onunla birlikte çalışıyoruz. Proje destekleri birimi olarak ben Damla Deveci, Eslem Kaynar Hanım'la çalışıyorum. O da proje uzmanı. Fikri Mülkiyet Hakları ve Lisanslama Biriminden Esra Ateş Usta patent uzmanı. Patente konu olabilecek, patentlenebilirlikle ilgili sorularınız olduğunda, bir başvurunuz olduğunda ise Esra Hanım'la iletişime geçmeniz gerekmekte. Ve sorularınız olması durumunda biz Ankara Medipol Üniversitesi Anafartalar Kampüsü'nde, Merkez Kampüs'te G bloktayız. Zemin katta Esra Hanım, ikinci katta ise Eslem Hanım'la ben bulunmaktayım. Herhangi bir sorunuz olması durumunda tto@ankaramedipol.edu.tr'ye mail atarak sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.